Saçlarını yapalım Dora. Çok mu güzel oldu yani?
Aa.
<laughs> Ya nasıl ben bu saçları yapmayayım ya? Heh? Uzamış. Görüyorum. En büyük hayalim senin saçlarını tarayıp toplamaktı.
Bitti.
Bitti mi? Arkadaşlar Dora'nın saçları uzamış ve ben onun saçlarını yapıyorum şu an. Hayaldi benim için. Dora çok güzel bir kız, çok tatlı bir kız, çok minnoş, sarı saçlı, yeşil gözlü. Aman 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 değil değil, hiç değil. Bekle bekle bekle. Güzel oldu. Uhu. Ta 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 ta. Alkışla.